Bizim için hayatta en hakiki mürşit ilim. Tam yüz yıldır. İstikbal ise göklerde. Tam yüz yıldır. Dünyadaki her şeyin kadının eseri olduğunu biliriz. Tam yüz yıldır. Bizler tam yüz yıldır sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severiz. Ve tam yüz yıldır sinemanın dünya medeniyetinin cephesini değiştiren bir keşif olduğunu biliriz. Çünkü biz tam yüz yıldır Cumhuriyet ışığı altında, onun işaret ettiği yolda geleceğe umutla yürür, her yüz yılda daha da, daha da güçleniriz.